Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi bugün Beste Chia ile beraber oyun oynuyor. Aa, Beste'den kaçtı. Çekil Beste, geliyor şimdi. Gel gel gel.
Tamam. Ne çabuk geliyor. Bak Chia.
<laughs> Beste sen çekilsen daha iyi olacak.
<laughs> Chia tek başına oynuyor. Yomuluyor.
Evet, sen arka tarafına geç. Kucaklamaya çalış bakalım.
Kucaklamayacağız.
Tamam, çekil o zaman. İzin vermiyor kucaklamaya. Chia.
Ne bakıyorsun lan karım?